Merhaba sevgili ikizler. Dolunay kariyer ve ev yaşamınıza dikkat çekiyor. Aile, ev ve iş yaşamında duygusal olarak biraz zorlanabileceğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak karşınıza çıkan fırsatları değerlendirebilmek için olaylara objektif bakmalısınız. Bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcundaki Ay sabah on sıfır üçte Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde kendimizi yorgun ve sıkıntılı hissedebiliriz. Ay on bir elli ikide Balık burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde duygusal hassasiyetimiz artabilir. Çevremizdeki kişilerin etkisinde kalabiliriz. Bu nedenle huzurlu ve sakin ortamlarda bulunmaya özen gösterelim. Akşam yirmi bir otuz beşte Ay, Güneş'le karşıt açı yapacak ve altı derece Balık burcunda dolunay meydana gelecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz